Cennete koymak için. Allah canınızı alsın. Emanet alsın. Güzellerin yanına alsın. Allah canınızı satın alsın. Allah canınızı cennet karşılığında satın alsın. Evet sevgili kardeşlerim, Ömer Karaoğlu'nu gönderdik. Şimdi yavaş yavaş sazlarımız yerini alıyor. Ama buraya, bu güzel salona yakışan güzel bir toplantı yaptık. Daha güzellerini yapacağız inşallah. Hatırlatmak istediğim bir şey var. Burası aşk kenttir biliyorsunuz. Başkent demedim. Aşk kenttir. Mevlana'nın şehri olduğu için aşkın kentidir. Bu aşkın kökenine dair bir şey söyleyeceğim size. Hele bakın, kısa bir öykü. Beni çok etkiler bu. Sizi de umarım sarsacak olan bir öykü. Efendim, eski zaman adamın biri kölesini satmaya götürür. Uzun yıllar kendisine kölelik etmiştir, hizmet etmiştir. Nihayet pazarın kapısına geldiğinde köle satılacağını anladığı için mahzundur da geçer efendisinin karşısına. Efendim der, beni satacaksınız değil mi? Evet der, doğru, satacağım. Kölenin itirazı olmaz elbette. Bir şey söylememe izin verir misiniz der. Buyur der adam, söyle. Sonuçta ne değişecek ki? Der ki köle efendisine, efendim beni sattığınızda eminim ki siz benden daha iyi köle bulabileceksiniz. Ama beni sattığınızda eminim ki ben sizden daha iyi efendi bulamayacağım. Siz benden daha iyi köle bulabilirsiniz. Ama ben sizden daha iyi efendi bulamayacağım. Niye anlattım biliyor musunuz? Bu hikaye bizim hikayemiz. Bakın, biz şurada, şu sandalyelerde, koltuklarda oturmaya başlamadan yeryüzünde on binlerce yıl geçmiş, hiç kimse yokluğumuzu dert edinmediydi o yıllarda. Yokluğumuzdan, eksikliğimizden dolayı üzülen bir tane Allah'ın kulu gösteremezsiniz. Peki biz niye buradayız?
Bizim Rabbimiz isteseydi bizi yokluğa satamaz mıydı? Hepten yoklukta kalmaz mıydık? Kalsa kim ona hani nerede şu kulların diye hesap soracak mıydı? Haşa! Ama bakın varız, yokluğa satılmamışız. Bizi var kılıp da bir taş parçası yapsaydı kimin umurunda olacaktı? Hayat verip de dışarıdaki ağaçlardan, olmadığı hayvanlardan biri yapsaydı kim itiraz edebilecekti? Ama bakın insanız. Demek ki bizim Rabbimiz bizi satmamış. Niye satmamış? Acaba bizden daha iyi kul bulamayacağı için mi? Elbette hayır. Elbette hayır. Biz ondan daha iyi Rab bulamayacağımız için bizi yokluğa satmamış, bizi taş olmaya satmamış, bizi bitki olmaya satmamış, bizi hayvan olmaya satmamış, bizi insan diye karşısına koymuş. Şimdi biz bu Rabbe aşık olmayalım da ne edelim? Şimdi biz onu otorite kabul etmeyelim de kimleri otorite kabul edelim? Şimdi biz ona kendimizi sevdirmeyelim de kimlere kendimizi sevdirelim? Allah yüreklerimizi ferah tutsun. Bir kez daha bir güzel beddua edeyim size de. Öyle sevgili sanatçımızı takdim edeyim. Allah sürüm sürüm süründürsün yüzünüzü Kabe'ye, gönlünüzü hakikate. Allah içinize aşkın ateşini düşürsün. Dilinizi, nefesinizi haramdan, yalandan, gıybetten, boş sözden kessin. Kessin. Hepimizinkini inşallah. Ve evet, bu gecenin misafiri, uzaklardan gelen misafirimiz, kardeşimiz Mahir Zaim sizlerle efendim.